Evrenin en karanlık yerinde ışık diyarı vardı. O kadar aydınlıktı ki oraya huzurlu ışık diyarı derlerdi. Farklı özelliklere sahip canlılar bu diyarda yaşarlardı. Bu diyarı ışıklandıran taşlar vardı. Eğer bu taşlar yok edilirse huzurlu ışık diyarı teker teker kaybolur. Ve diyarda yaşayan canlılar kurtulmak için yardım beklerler. Ama eğer ışık taşlarını birisi bulup eski yerine koyarsa ışık diyarı tekrardan huzura dönebilir.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Işıklar diyarından ayrılmak için belgen var mı? Hmm, tamamdır. George sana yolu gösterecek.
Sonra da geldi benim ağzıma sıçtı. Wow! Lan Alara!
Hoe, ne oldu?
Hiçbir şey, sadece bu ay seni ilk kez gördüm. Ara sıra bir yaşam belirtisi versen fena olmaz.
Hey Alara, geçen ışık patlamasını gördün mü? Orası harikaydı.
Her neyse, gördüğünüz gibi işlerim var. Sohbet için pek zamanım yok.
Hey! O parlak Joey değil mi?
Hani nerede?
Bunların hiçbiri gerçek olamaz. O da ne? Bir, bir kristal? Olamaz. Bu taş bütün kristalleri yok etmiş olabilir. Neredeyim ben?
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Seni gördüğüm zaman.